Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size coğrafyayı öğreteceğim arkadaşlar. Kıtaları, ülkeleri, kanalları, sonracığıma ırmakları, nehirleri arkadaşlar. Falez, malez onların hepsini yapacağız arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Öncelikle Kuzey Amerika kıtasını çizelim arkadaşlar. Hızlıca bir şekilde. Kuzey Amerika kıtasını niye çiziyorum? Çünkü oradan göstereceğim her şeyi. Gördüğünüz gibi Kuzey Amerika kıtasını çok güzel olmasa da bir şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Sonra Güney Amerika'ya geçelim arkadaşlar. Bunu da birazcık iyi çizelim. Tam iyi olmasa da çizdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra Kuzey Amerika'da böyle biraz adalar var. Adaları da çizelim arkadaşlar. Adaları çizdikten sonra hemen başlayalım arkadaşlar. Grönland'ı da çizelim. Kutup adasıdır bir tane. Hemen şuraya yazalım Grönland diye. Öncelikle arkadaşlar Kuzey Amerika ile Güney Amerika'dan başlayacağım. Öncelikle burası şuralar, yani bu deniz Karayip Denizi arkadaşlar. Şurası Karayip Denizi arkadaşlar. Karayip Denizi. Şu alan yani. Şu alan Güney Amerika ile Kuzey Amerika'nın arasında olan deniz Karayip Denizi. Şu alan Karayip Denizi. Burada yüzlerce ada var. Küba var, Haiti var, Bahama adaları var. Sıcak bir deniz. Atlantik Okyanusu'nun solunda kalıyor. Gördüğünüz gibi. Burası Kuzey Amerika. Burası Güney Amerika arkadaşlar. Ondan sonracığıma şurası sol taraf Pasifik Okyanusu ya da Büyük Okyanus da deniliyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar bir bizim ekvator çizgimiz var. Hemen yapalım. Şu arkadaşlar bizim şöyle daha devam eden ekvator çizgisi arkadaşlar. Ekvator çizgisinin üst kısmında kalan yere yengeç dönencesi diyoruz arkadaşlar. Güneyinde kalan kesime ise oğlak dönencesi diyoruz arkadaşlar.
Buradan Kuzey Amerika'daki kıtasındaki belli başlı ülkelerden bahsedelim arkadaşlar. Şurası, şöyle sınırı çizelim. Kanada arkadaşlar. Birçok yani tatlı su kaynaklarının, içme su kaynaklarının %80'i Kanada'da bulunur arkadaşlar. Kanada'da bayağı bir göl vardır. 10 bin, 20 bin civarı göl vardır. Güneyinde ise Amerika Birleşik Devletleri kalır. United States deniliyor. Amerika deniliyor normal. Sonra şu kuzeyde Amerika'ya bağlı Alaska bulunur arkadaşlar. Amerika çok gelişmiştir arkadaşlar. Ticaret bakımından çok gelişmiştir arkadaşlar. Önce yönleri de bir yazayım ben şuraya. Yönler de bizim için çok önemli arkadaşlar. Şurası batı arkadaşlar. Şurası doğu. Şu taraf kuzey. Şu tarafta güney. Meksika kalır Amerika'nın güneyinde. Karayipleri de sonra gireceğiz arkadaşlar. Karayipler'de yani Karayip ülkeleri diyeyim. Karayip'lere sonra gireceğiz arkadaşlar. Karayipler'de çok az ülke olmasına rağmen biraz çizmesi zordur arkadaşlar. Karayip Denizi de öyle bayağı bir ada vardır. Toplam civarı 30-35 tane ada var Karayipler'de. Ben belli başlı bilinmesi gereken ülkeleri çiziyorum arkadaşlar. Sonracığıma şurada en büyük ülke olan Brezilya vardır arkadaşlar. Yani en büyük ülke dediğim Güney Amerika'daki en büyük ülke. Toplam yüz ölçümü 8 milyon civarı bir şey. Kanada'nın yüz ölçümü 9 milyon 600 bin kilometre kare. Amerika'nın 9 milyon 500 bin kilometre kare. Arkadaşlar Kanada dünyanın ikinci en büyük ülkesi. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın dördüncü en büyük ülkesi. Çin'den sonra geliyor arkadaşlar. Brezilya'da beşinci. Sonra burada Kolombiya var. Sonra arkadaşlar burada Venezuela var. Şu an ekonomik krizde Venezuela. Şurada Peru var. Peru var arkadaşlar. Şurada Şili var. Dünyanın en uzun ülkesi Şili. Arjantin var. Hemen sağında Arjantin. Ve ortasında da Bolivya var arkadaşlar. Bolivya var. Bolivya'nın eskiden denize kıyısı vardı. Lakin Şili'yle bir savaş yaptılar ve Bolivya kaybettiği için Şili topraklarının birçoğunu aldı Bolivya'nın. Ondan dolayı ki Bolivya'nın artık Pasifik Okyanusu'na kıyısı yok. Ticaret yapamaz, zor yapar.
Şimdi arkadaşlar burada bayağı ülke var. Paraguay var, Guatemala var, Surinam var, Fransız Guyanası falan var. Onlar çok gelmez sorularda diye düşünüyorum. Sonra arkadaşlar burada adı olarak Falkland Adası var. İngiltere'ye bağlı arkadaşlar. Sonra bu Kuzey Yarımküre'nin altında ise Antarktika var arkadaşlar. Yaklaşık yüz ölçümü 15 milyon kilometre kare gibi bir şey arkadaşlar Antarktika'nın. Antarktika yine Güney Yarımküre'de bulunuyor. Şimdi arkadaşlar burası Kuzey Yarımküre. Burası Güney Yarımküre dedik zaten. Güney Yarımküre'de kıtalar yani toprak parçaları azdır arkadaşlar. %80'i deniz, %20'si karadır. Kuzey Yarımküre'de ise %40'ı kadar kara vardır. Yani daha fazladır. Ama yine de deniz daha çoktur arkadaşlar. Karaların birçoğu kuzeydedir arkadaşlar. Az olanlar güneydedir arkadaşlar. Burada bileceğimiz başka bir şey yok diye biliyorum arkadaşlar. Her şeyi anlattık. Peru, Brezilya, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri. Teknolojik olarak Amerika Birleşik Devletleri birinci numaradadır dünyada. Ekonomi olarak da birinci numaradadır arkadaşlar. İsterseniz diğer kıtalarda geçelim arkadaşlar. Diğer kıtaları hemen yapalım arkadaşlar. Size görünüyor mu bilmiyorum ama görünüyor herhalde. Şimdi arkadaşlar geçici olarak bu videonun amacı ülkeleri göstermek değil. Daha da kıtaları bilmeniz. Öncelikle yerlerini öğrenmeniz. Kuzey Amerika ile Güney Amerika'yı öğrendik. Şimdi ise Asya'ya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu harita ve en büyük kıta olan Asya kıtası arkadaşlar. Yaklaşık yüz ölçümü 44 milyon kilometre. Yüz ölçümüne sahip arkadaşlar ve Asya en büyük kıta arkadaşlar. Türkiye de burada yer alıyor arkadaşlar. Hem Avrupa'da hem Asya'da yer alıyor. Ve Ekvator da şuradan geçiyor arkadaşlar. Tam Hindistan civarından değil de şuradan geçiyor arkadaşlar. Yarı Endonezya, yarısı da yani Endonezya'yı, şurada Endonezya var. Endonezya'nın yarısı kuzey yarımkürede, yarısı güney yarımkürede kalıyor. Asya kıtasında Endonezya'da. Gördüğünüz gibi Asya kıtası da çok büyük, 44 milyon kilometre kare toprağı var arkadaşlar. Ve çeşit çeşit biyocanlıya ev sahipliği yapıyor Asya kıtası arkadaşlar. Hindistan var. Hindistan yeri. Arabistan var. Arap Yarımadası var. Sibirya var kuzeyinde. Sibirya var arkadaşlar. Burada Rusya var. Bunlar var arkadaşlar. Şurada Tayland, Myanmar var. En büyük kıta arkadaşlar. Şimdi Avrupa'ya geçelim. Avrupa'da da 10 milyon kilometreye sahip bir kıta arkadaşlar. Kilometreye sahip bir kıta arkadaşlar. Şurası Avrupa arkadaşlar. Burası Asya, burası Avrupa dedik. Burada da İngiltere adası var. Avrupa normalde bir kıta değil arkadaşlar. Bunu Avrupalılar Asya'dan ayırmış. Normalde Asya'nındır Avrupa. Ama ayırmışlar. Güçlü oldukları için Avrupa'yı yeni bir kıta yapmışlar arkadaşlar. Yeni bir kıta şeyini göstermişler. Hem düşman devletlerinden kurtulmuş oluyorlar. Hem de istedikleri gibi yönetebiliyorlar bu kıtayı. Avrupa kıtası en gelişmiş kıtalardan bir tanesi arkadaşlar. Yaklaşık nüfusu 500 milyon civarı gibi bir şey. 10 milyon kilometre kare toplam. Yani Okyanusya kıtası kadar bir şey. En büyük devletler İngiltere, Fransa, Almanya başta. Ekonomisi çok iyi. Ekonomisi en güçlü kıta. Ekonomisi en güçlü kıta arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla Avrupa'da bitti arkadaşlar. Hemen Asya'nın sol yanında Avrupa vardır arkadaşlar. Kuzey yarımkürede bunların hepsi gördüğünüz gibi ekvatorumuz buradaydı. Burası güney yarımküre. Burası kuzey yarımküre. Gördüğünüz gibi Türkiye'de kuzey yarımkürede kalıyor arkadaşlar. Yani Oğlak dönencesi. Hemen Afrika kıtasına geçelim arkadaşlar.
Afrika kıtası genel olarak böyle bir şey arkadaşlar. Hemen şurada yeni çizdiğimiz Avrupa vardı arkadaşlar. Avrupa'nın güneyinde kalır. Asya'nın yani Arabistan vardı burada bahsetmiştim. Arabistan'ın da batısında kalır arkadaşlar. Güneybatısında kalır. Burada en solda da Kuzey Amerika ile Güney Amerika var. Ta solda. Arada Atlantik Okyanusu var. Atlas Okyanusu var. Atlas Okyanusu var arkadaşlar. Atlas Okyanusu hem Kuzey Amerika hem de Afrika kıtasını birbirinden ayırır arkadaşlar. Eskiden birleşikti bunlar. Dinozorun devrinde birleşikti arkadaşlar bu kıtalar. Afrika 30 milyon kilometre kareye sahip arkadaşlar. Yani ikinci en büyük kıta özelliğini taşıyor arkadaşlar. Çok nüfusu bakımından 1 milyar nüfus yaşıyor arkadaşlar. Nüfusu bakımından en kalabalık ikinci kıta. Afrika çok gelişmemiş bir kıta. Gelişmemiş bir kıtadır. Sağında ise Hint Okyanusu kalır arkadaşlar. Hint Okyanusu kalır. Bir önceki yerde Hindistan orada. Şöyle ikinci kağıdı alayım. Hindistan'ın güneyinde Hint Okyanusu vardır. Burada Hint Okyanusu var. Burada yine Pasifik Okyanusu var. Yani Büyük Okyanus. Büyük Okyanus. Şuradan bir yerden ayrılırlar onlar. Gördüğünüz gibi. Hint Okyanusu vardır sağında. Atlantik Okyanusu şuradan ayrılırlar. Atlas Okyanusu ile Hint Okyanusu beraber ayrılırlar. Şurada en ucu Ümit Burnu'dur arkadaşlar. Şunun adı Ümit Burnu. En uç noktaya denir. En uç nokta değil de yani en uç nokta Arjantin'in en ucu. Ama Ümit Burnu'na deniliyor arkadaşlar buraya. Afrika kıtası böyle gördüğünüz gibi çok büyük bir geniş kıtadır. Avrupa burada, Arabistan burada, yani Asya burada. Sonra Atlas Okyanusu, Kuzey Amerika, Güney Amerika solunda kalıyor arkadaşlar. Bilin bunları. Şu an burada Akdeniz var. Akdeniz var arkadaşlar. Burada Kızıldeniz var. Kızıldeniz var arkadaşlar. Arabistan'la hemen Afrika'yı ayıran. Burada da Avrupa'yla, şurası Avrupa olsun. Avrupa ile Afrika'yı ayıran Akdeniz var arkadaşlar. Ve son kıtamız, yani Yeni Kaledonya, yani şeyi saymayacaksak Yeni Zelanda'da, Yeni Kaledonya dedikleri yeri saymayacaksak 7. kıtadayız.
Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kıta kıta değil. Bu ülke Avustralya ülkesi. Bu da Yeni Zelanda ülkesi arkadaşlar. Bu yani burada küçük adacıklar var. Papua Yeni Gine falan var. Burada küçük küçük bayağı bir küçük adalar var. Bu da bir diğer adamız arkadaşlar. Adı Okyanusya diye geçer. Okyanusya. En az nüfus buradadır. En gelişmemişlik buradadır. Her şey buradadır resmen. Böyle bir sessiz, sakin bir kıtadır. Diğer adı Avustralya'dır. Avustralya'da deniliyor. Hem Avustralya hem Okyanusya deniliyor arkadaşlar. İkisi de denilir. Yaklaşık yüz ölçümü 9 milyon kilometre kare. Ve çok adacıktan oluşuyor. Burada Vanuatu falan var. Papua Yeni Gine burada arkadaşlar. Güney yarım kürede kalır. Güney yarım kürede kalır. Güney yarım kürede kalıyor arkadaşlar. Şuradan geçiyor zaten. Ekvator çizgisi şöyle şuradan geçiyor. Ekvator burada hemen göstereyim. Avustralya hemen altında kalıyor gördüğünüz gibi. Yeni Zelanda en uzak adalardan bir tanesidir. Okyanus'ta bu kadar arkadaşlar. Ve bunun haricinde şurada Hint Okyanusu vardı hatırlarsanız. Afrika var. Asya var. Asya şurada hemen üstünde. Şurada Afrika var. Aşağı gidilecekse de Antarktika var arkadaşlar. Antarktika altında. Ama tam altında değil yani. Biraz daha uzakta. Toplam Antarktika'nın da 15 milyon kilometre karelik bir yüz ölçümü vardır. Çok soğuktur. En güneyde Antarktika bulunur. Kıtadır. O da bir kıtadır. Ama ülke yoktur yani orada. Antarktika Birleşmiş Milletleri'nin herkesin toprağı Antarktika'da vardır. Başlıca ülkeler haricinde Norveç, İngiltere, Fransa'nın başlı toprağı vardır. Danimarka, Kanada gibi. Avustralya gibi. Avustralya'nın da hakkı var şurada bir yerde. Şurada Norveç vardı hatırlıyorsam. Türkiye'nin ve daha birçok ülkenin küçük bir alan toprağı vardır. Tek araştırmak için izin verilir. Asker, masker hiçbir şeye izin verilmez. Şimdi arkadaşlar burada da Pasifik Okyanusu kalır. Buraya gidildikçe yani burası neydi? Doğuydu. Doğuya gidildikçe Amerika kıtalarını görürsünüz. Kuzey Amerika, Güney Amerika kıtasını görürsünüz arkadaşlar. Burada yine Hint Okyanusu vardır.
Afrika vardı sonunda yine. Burada yani bu kadar arkadaşlar. Şu an kıtalar bitti. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ne istiyorsunuz? Benim ülkelerde sıkıntım falan var diyorsanız ben size ülkeleri başka bir ya da ben çizmem. Başka haritada gösteririm. Ya da ben çizerim haritalara. Fark etmez. Daha da ayrıntılı yapmaya çalışırım. Biraz acele oldu. Hangi konuda eksiğiniz varsa yardım ederim arkadaşlar. Ülkelere tek ayrıntıya girmedim arkadaşlar. Ülkelerin hepsine ayrıntıya girmedim. Gördüğünüz gibi kıtaları bilin istedim. Kıtaları bilmeniz şart arkadaşlar. İklime bakarız. Kutup iklimi, tundra iklimi, çöl iklimi, Akdeniz iklimi gibi gibi arkadaşlar. İstediğiniz şeylere bakarız arkadaşlar. Ben Karayip Denizi'ndeki adaları öğrenmek istiyorum derseniz de ben size çize çize öğretirim arkadaşlar. Ben bilmem ne öğrenmek istiyorum derseniz yorumlara yazarsanız ben görünürüm, sevinirim. Hem de size yapmaya çalışırım arkadaşlar videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.